Kanatlardaki Huzur T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güvercinlerimizin son durumunu çekeceğiz. Güvercinlere geçmeden önce size şöyle bir şey göstereyim. Manzarayı, havayı. Bugün çok güzel güneşli bir havamız var arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden güvercinlerimize geçelim arkadaşlar. Bu arada şuraya ektiğim çim tohumları bayağı güzel tutmuşlar. Çok güzel olmuş. Güzel bir görüntü sağlamış. Şimdi güvercinlerimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şuradaki kutumuz yok. Bunun nedeni ne diye sorarsınız arkadaşlar. Güvercinlerim eş aldı arkadaşlar. Gerçekten inanılması zor bir durum olabilir ama arkadaşlar, güvercinlerim eş aldı arkadaşlar. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi yumurtası olan kuş nasıl bir başka kuşla eş oluyor? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Zaten şu dişi kuşumun erkeği kaçmıştı arkadaşlar. Ee, yumurtayı da ben baktım arkadaşlar, yumurta soğumuş. Çıkmıyor. Yani yumurta artık bozulmuştu. Ondan sonra ne yapayım ne yapayım dedim. Ben usta şu kuşu satayım dedim. Buraya bir takım taklacı tarzı güvercin getireyim dedim. Bir baktım ki bu kuşlar burada birbirlerine kur yapıyorlar. Eş almaya çalışıyorlar. Dedim ki madem bunlar birbirine kur yapıyor, eş olmaya çalışıyor, bir bekleyeyim dedim. Dedim belki şu çakmaklı posta güzel bir kuş çıkar da bu burada uçar. O yüzden bir bekleyeyim dedim. Baktım kuşlar şey yaptı. Eş aldı arkadaşlar. Da e, birkaç defa çiftleştiler de. Şu anda yumurta yapacaklar kuşlar. Ee, çakmaklının kanadı çok güzel bir şekilde çıkıyor. Ben kuşu ilk getirdiğim şeye bir baktım da haline kuş bayağı bir yıpranmıştı. Ben o zaman onu şey almamıştım videoya. Ama şimdi kuşun kanadı, kuyruğu, fiziği bayağı güzel bir şekilde yerine oturdu. Zaten şu dişi desen bunun yani uçmaz arkadaşlar. Ben bu kuşu birkaç defa sıkıştırdım burada. Uçmuyor arkadaşlar. Yatık kuş. Yatık kuş da uçmaz. O yüzden dedim şu eh, çakmaklı bununla iyice bir eş alsın da şu çakmaklıyı ben şey yaparım. Burada uçurmayı denerim arkadaşlar. Yani son artık şeyimiz, umudumuz bu çakmaklı. İnşallah bu çakmaklı burada uçar da o kaçmaz. İşte arkadaşlar baktım ikisi eş almış. Hemen ben de gittim şu yuvayı biraz düzenledim, temizledim. Yani içindeki samanları şey yaptım.
E, çıkardım. Böyle altına gazete serdim. O, ki ondan sonra şöyle göstereyim. Şu ormanlık şey gittim şu alana. Böyle yeni yeni şey getirdim. Samanlar. Hatta şöyle göstereyim. Bakın kuşlar buraya da yuva yapmış. Galiba burada yumurta yapacaklar ikisi. Ha, hayırlısı olsun bakalım. İnşallah bunların yavrusunu burada alıp da uçurmak nasip olur arkadaşlar. Çünkü nedense şu bangodan bir türlü bir yavru alıp burada şey yapamadım. Uçuramadım arkadaşlar. Yani arkadaşlar kuş gerçekten de güzel bir kuş yani. Ben bu bangoyu sevdim yani, fizikli bir kuş ama arkadaşlar kuş şey yapamıyor, uçamıyor. Ben bundan üç gün müydü, dört gün önce miydi, şu kuşu biraz bir sıkıştırdım dedim, dedim ki hani belki bu burada uçar, bu şey yapmaz, bu kaçmaz diye. Kuşu uçurduğum gibi gitti yan pencere düştü bizim binanın orada, kuş kalkmadı arkadaşlar. Yerinde durdu durdu, en sonra baktım gelmiyor, hemen gittim onu şeyle yakaladım. Geldim arkadaşlar. Elimle yani kuşta herhangi bir ürkme falan hiçbir şey yok. Yani şu anda şu kuşu şöyle e, sokağa atsam küçük bir çocuk bu kuşu rahatlıkla şey yapabilir. Bu halle yakalayabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kuşta ne bir ürkeklik var ne de bir uçma belirtisi var. Ben dedim ki o zaman bu kuş şurada bir çakmayla güzel bir eş alsın. Çok şükür ikisi de şey yapmışlar, eş almışlar. Ee, zaten dediğim gibi e, yuvayı da düzdüler. Galiba yumurta yapacaklar. Yani inşallah bu kuşlardan yavru alıp da burada uçurmak nasip olur arkadaşlar. Yani gerçekten de balkonu artık düzelttik, bir forma soktuk. Yani ben arkadaşlar benim burada tek istediğim sadece burada bir güvercin uçsun. Ben zaten peşine beş altı kuş takıp onu burada şey yapabilirim, uçurabilirim. Yani benim şey önceki hedefim burada bir güvercin uçsun, buraya bir alsın, buraya bir adaptasyon kursun. Ondan sonra ne yaparım? Ben giderim. Pardon arkadaşlar, şu an galiba kamyon geçiyor. Geçsin de sonra söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar benim işte şeyim, önceliğim şu kuş, kuşlardan birisini burada uçurmak. Eğer ki uçtuktan sonra arkadaşlar şuraya güzel bir yuva yapmak. Böyle büyük bir dolap şeklinde. Ondan sonra arkadaşlar ya taklacı kuşlarla devam ederiz ya da hiç formu bozmayız. Burada renkli renkli güvercinler uçururuz. Ama işte öncelik şeyimiz arkadaşlar, hedefimiz burada bir güvercin şey yapmak, uçurmak ve uçurabilmek. Şu anda bekleyeceğim.
Göreceğiz hani ne olacak. Çiftleşecekler mi? Hadi gidin çift, kamera önünde bir çiftleşin. Maşallah arkadaşlar, çakmaklı gerçekten de fizikli bir kuş. Gitgide şey oluyor, güzelleşiyor. Bir maşallah demeyi şey yapmayın, unutmayın arkadaşlar. Şu anlık son durum böyle arkadaşlar. Herhangi bir şu anda e, kötü bir durum, bir olay yok. Şu anda kuşlarımız güzel bir şekilde yine çiftleştiler. Yani çift oldular. İnşallah burada yumurta almak nasip olur. Kuşumuz yeme gidiyor. Ben önüne birazcık yem atayım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey aldım yine. Karışık yem aldım. Kuşların yemi bayağı biraz almıştı. Birazcık böyle karışık şey aldım. Yem aldım. Şunun önlerine dökeyim de burada yesinler. Şu anlık az yem veriyorum ki arkadaşlar kuşlar çok burada da kilo alıp da şişmesin arkadaşlar. Eğer çünkü kuşlar burada kilo alırsa zaten balkonda doğru şey, şey yapmıyor, uçamıyor. Bir de kilo olursa hiç uçmaz. Yani günlük yemleri falan belirli şey yapıyorum, veriyorum arkadaşlar. Bir sabah bırakıyorum. Bir de akşama doğru bırakıyorum ki günde iki öğün bunlara ideal, ama eğer ki ilerleyen zamanlarda kuşlar burada uçarsa, yavruları çıkarsa bu formu biraz daha değiştirebiliriz yani. Arkadaşlar bugünkü videom da böyleydi. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim arkadaşlar.